Merhaba sevgili BilgiSebili takipçileri. Bu videomuzda sizlere Piranha marka üç nokta altı volt lityum iyon pil ile çalışan şarjlı vidalama, avuç içi şarjlı vidalamayı anlatmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ürünün kutusu bu. Kutu üzerindeki fotoğrafı da bu. Ee, ürünün içerisinden değişik e, uçlar da çıkmakta. Bir, bir adet de uzatma bulunmakta. U S B portu ile şarj olabilmekte. iki yüz elli devir bölü dakikada çalışmakta. iki buçuk Newton metrede torku bulunmakta sevgili arkadaşlar. Kabzası da kaymaz sap olarak geçmekte sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi paketi açalım ve ürünümüzü bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, kutu içerisinden bir adet akülü vidalama, avuç içi akülü vidalama çıkıyor. Kullanıcı kılavuzu çıkıyor. Ve içindeki yedek uçlar çıkıyor sevgili arkadaşlar. Hemen uçlara bakalım. Bir adet uzatma uç çıkmak, çıkmakta. Bir adet şöyle alyan, alyan uçlu bir başlık çıkmakta. Diğerleri de bir, iki farklı ebatlarda yıldız uçlar çıkmakta sevgili arkadaşlar. Kaç tane yıldız uç var? bir, iki, üç, dört, altı adet yıldız uç bulunmakta. Bir tane tork alyan bulunmakta. Kaçlıkmış bu arkadaşlar? Küçük bir şey, ölçüsü yazmıyor. Tahmini de bir şey söylemek istemiyorum. iki adet de düz tornavida ucu çıkmakta. Bir tane normal alyan, bir tane de tork alyan ucu. Yani altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir parça uç bulunmakta sevgili arkadaşlar. Şu uçların bulunduğu kutusu, büyük kutunun içerisinden bu da çıkıyor. Bu da ürünün kılavuzu sevgili arkadaşlar. P S D yirmi iki on beş olarak geçmekte sevgili arkadaşlar. Bunun kodu P S D yirmi iki on beş. Ürün hakkında bilgileri buradan inceleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, aksesuarları yine burada da belirtmiş. Aksesuar tutucu bir numaralı bölge, yani şunun uç kısmı. Aksesuar tutucu dediği yani bitsleri yerleştirdiğimiz uç. Şarj soketinin olduğu bölge, şu arka kısımdan şarj olmakta sevgili arkadaşlar. Birazdan göstereceğim şarj kablosunda. Evet, o da şu U S B şarj kablosu bulunmakta içerisinde. Şu da şarj ucu sevgili arkadaşlar. Bunu buraya takarak şarj olmasını sağlıyorsunuz. Hatta biz ürünü anlatırken şuradaki powerbank'e bağlayalım.
Nasıl şarj olduğunu da görelim arkadaşlar. Evet. Şarja taktığımızda şurada bir tane kırmızı led var arkadaşlar. O yanmaya başlıyor. Ee, sevgili dostlar, tavsiyem e, dört ila sekiz saat arasında ilk şarja taktığınızda bekletin sevgili arkadaşlar. Şu led sönecek olsa bile dört ila sekiz saat boyunca mutlaka şarj edin. İlk şarjın iyi olması e, pillerin, daha doğrusu hem pilin hem de cihazın uzun ömürlü olması anlamına gelecektir. Evet, devam edelim. Şarj göstergesi az önce gösterdiğim yer, kırmızı ışığın yandığı yer. Tersiner yönde, tersiner yanlış yazmışlar. Ters yönde açma kapama düğmesi. Sevgili arkadaşlar, burada bir tetik bulunmakta. Bu tetik yukarı basınca, üst kısma basınca sağa doğru dönüyor. Alt kısma basınca sola doğru dönüyor. Ve L E D çalışma ışığı. L E D çalışma ışığı da bakın tetiğe bastığımda şurada görmüş olduğunuz ışık karanlıkta ortamı bir nebze aydınlatmak için kullanılabilir sevgili arkadaşlar. Ve U S B kablosu, az önce gösterdiğim U S B kablosu da bu sevgili arkadaşlar. Şu anda şarja takılı. Evet. Ürün kısaca bu sevgili arkadaşlar. Peki ürün, ürünün gücü nasıl sevgili arkadaşlar? Kullanma kılavuzunu e, arzu edenler detaylı bir şekilde okuyabilirler. Temel bilgilere baktık. Bu tarz ürünleri daha önce kullandığım için daha fazla teferruata girmiyorum sevgili arkadaşlar. Tek, teknik açıklamaları falan. Şimdi cihazı şarjdan çıkardım sevgili arkadaşlar. İçerisinde bir miktar şarj var anladığım kadarıyla. Kutudan çıkınca şarj, şarjlı geliyor. Büyük bir ihtimalle size de öyle gelecek. Şimdi önümde birkaç tane tahta parçası bulunmakta. Bu tahta parçalarına vidalama yapacağım sevgili arkadaşlar. Bununla. Öncelikle uzatma ucunu takıyorum. Daha sonra yıldızı takıyorum sevgili arkadaşlar. Yıldız uçlardan uygun olanı seçiyorum. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, deneme yapmak için şöyle farklı boylarda üç tane vida kullanacağım. Yalnız bir tanesi akıllı vida. E, ahşapta pek akıllı vida tercih edilmez. Genellikle metalde tercih edilmesi uygundur. En kısa olandan başlayalım. Bakın burada üçü farklı boydaydı gösterdiğim gibi şöyle. Boy sıralamasına göre yaparsak şu şekilde. Üçü de farklı boyda. Şimdi önce kısa boyda en kısa olanını tahtaya şu şekilde, daha şöyle üçünü de üst üste koyalım. Şu şekilde bir vidalama yapayım. Bu arada sevgili arkadaşlar, bu elimde bulunan ürün e, preslenmiş bir ürün sevgili arkadaşlar. Yani öyle standart bir sunta da değil. Bunlar e, genellikle sandık yapımında ya da plywood malzemesi olarak da geçer. Bunlar oldukça sert malzemedir. Yani sunta gibi değildir. E, suntaya daha seri geçeceği belli. Çünkü buna zorlanmadan vidayı attı sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle sıfıra sıfır göstereyim. Bu en, en kısa vidaydı. Şimdi biraz daha uzun bir vida deneyelim. Daha şöyle aynı yerden üst üste getirmeye çalışayım. Bu bahsettiğim akıllı vida sevgili arkadaşlar. Orta boy.
Evet, alta kadar geçti bakın arkadaşlar. Üçüncü boy. Daha uzun bir vidayı gönderelim. Bu arada tetik ayarlı tetik değil arkadaşlar. Bastığınız anda direkt dikkat ettiyseniz hızlı biçimde dönmekte. Yani elektronik mandren şey, elektronik tetik değil arkadaşlar. Evet. Uzun vidayı da üçüne birlikte gönderdi sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üçünü de birbirine yapıştırdı. Ee, şimdi vidaları tekrar geri çıkartalım. Küçükten başlayalım. Ürünümüz yani Piranha'nın kaçtı modeli? P S D yirmi iki on beş modelinin çalışma performansı da bu şekilde sevgili arkadaşlar. Hatta flash'ı kapatalım, bir de aydınlatma kapasitesini görelim. Az da olsa. Şöyle karanlık yapalım. Gördüğünüz gibi aydınlatması da, aydınlatma performansı da bu kadar sevgili arkadaşlar. Evet, görsel olarak e, tanımaya çalıştık. Hem çalışma performansını gördük, hem de içeriğindeki, kutu içerisindeki malzemeleri, bileşenleri gördük. Tekrar şarja takalım. Bu şarj olurken biz de sizinle vedalaşalım sevgili arkadaşlar. Umarım videoyu beğendiniz sevgili arkadaşlar. Faydalı olmuştur inşallah. Çünkü bu tip, bu tip videolar e, ürünleri satın almak isteyen arkadaşlar için ön inceleme için çok faydalı oluyor. Ben de bu yöntemi kullanıyorum. YouTube'da bir ürünü almadan önce eğer ihtiyacım varsa birkaç farklı YouTuber'ın incelemesinden yararlanarak e, bu tarz ürünleri alıyorum. Hatta evime alma, almam gereken neredeyse tüm ürünleri bu şekilde inceleme videolarını seyrederek alıyorum ki ileride e, bir sürprizle karşılaşmamak için ya da bir sürprizle karşılaşırsam bunun gerçekten bir sürpriz olmaktan çıkmasını istediğim için sevgili arkadaşlar. Evet, İzlediğiniz için teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yazmayı, videolarımıza like atmayı ve videolarımızı farklı platformlarda mutlaka ama mutlaka paylaşmayı unutmayın. Pinterest olur, Twitter olur, Facebook olur. Sevgili arkadaşlar, ne kadar çok paylaşırsanız e, o kadar iyi. Herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.